Merhaba değerli arkadaşlar. Ben OktayÖzdemir. Bugün beden dilinin ilticadaki önemi hakkında bir değerlendirmede bulunmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, beden dilini 3 başlıkta düşünebiliriz. Bir, hiçbir şey olmamış gibi kayıtsız kalmak ya da aşırı abartıya kaçmak ya da raportörün psikolojik, taktiksel baskısından dolayı pısırık davranmak, sinmek yani. Baktığımızda bu üç ana başlıkta anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, sizler mağduriyetinizden dolayı ülkenizi can güvenliği, hapse atılma korkusuyla terk edip sığınmak için güvenli ülkelere gidiyorsunuz. Çünkü kendi ülkenizde yaşadığınız bir tedirginlik, sıkıntı, hapse atılma korkusu, işkence korkusu, can güvenliği korkusu vardı. Ve kaçıyordunuz, saklanıyordunuz. Tabiri caizse bir fanusun içerisindeydiniz. İnsanlarla temas halinde olmadığınızdan dolayı o insanların size yapabilecekleri hakkında televizyonlardan, radyolardan, gazetelerden okuyup dinlediğiniz hadiseler var ama size bir tesir olmadığı için bana bir şey olmadı havası içerisindesiniz. Yani olabiliyor. Sokağa çıksanız mevcut yönetimi ya da sizi toplumu ya da aşiretinizi hani eleştirirseniz başınıza gelecek olan pişmiş tavuğun başınıza gelmez. Yani gidip iltica edemezdiniz o zaman. Hayatta kalamazdınız. Ve bundan sonra da iltica ettiğiniz ülkeye gittiğinizden dolayı orada demokrasi var, insan hakları var, hukuk var, insanca yaşama var. Rahat bir ortam. Dolayısıyla biraz da onun vermiş olduğu rahatlıkla insan rahatlamış oluyor. Problemlerden uzaklaştığı için bir daha o problemleri duymak ve yaşamak istemediğinden dolayı rahat bir şekilde mülakata giriyor. Ve olayları normal, hiçbir şey olmamış gibi standart bir şekilde anlatıyor. Başıma bu geldi, şu oldu, dava açıldı, şöyle oldu, böyle oldu şeklinde düz bir anlatımla gidiliyor. Bir bakıyorsunuz red geliyor. Reddediyor ki bütün bu olayları yaşayan birisi hiçbir şey yaşamamış gibi anlatıyor. Yani inandırıcı değil, tutarlı değil, çelişkili bir durum diyerek red verebiliyor.
Veya başka bir mağdurda vah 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 ben öldüm, ben ettim, başıma neler geldi, o hüngür hüngür ağlıyor. Beni işte 40-50 kişi taciz etti. Beni sıkıştırdılar diyebiliyor. Yani şurada Almanya'nın başkanı Merkel gelse sokağa 40-50 kişi etrafında toplanmaz değerli arkadaşlar. Sen şimdi 40-50 kişi beni dövdü dediğin zaman senin kolun bacağın kırılmış olması lazım, kafanın gözünün şişmiş olması lazım, darp raporunun olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatta olmaman lazım. Ama 40-50 kişi darp etti dediğin zaman işte abartıya kaçıyor. Ya da hüngür hüngür ağlıyorlar. Evet, ağlamak, o duyguyu yaşatmak çok güzel bir şey ama abartı doğru değil. Yani tiyatro yapmak doğru değil değerli arkadaşlar. Yani hiçbir şey olmamış gibi ruhsuz kalmak da doğru değil. Haddinden fazla abartı da doğru değil. Doğal olmak en güzeli. Ya insanın sesi titrer, dudağı titrer, gözünden yaş gelir. Hani efkarlanır, biraz dalar. Bunlar olabilir. Çünkü tutanaklara baktığımızda şunu görüyoruz. Bu ifadeyi anlatırken hıçkırdı, ağladı. Şu ifadeyi verirken daldı. Yani derinlere, uzaklara daldı. Bu ifadeyi anlatırken elini böyle yaptı. Bu ifadeyi anlatırken işte kızdı, sinirlendi gibi sizin o anda o ifadeyi anlatırken beden dilinizde not düşmektedirler değerli arkadaşlar. Buna lütfen dikkat ediniz. Doğal olmak, mağduriyetinizi o anki ruh halinizi yaşatmak. Eve polis geldi mesela, değil mi? Ta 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 kapıya girdi, açtı, geç kenara, hakaretler, küfürler etti. Değil mi? O anda sizin ne yaşadığınızı, o anki ruh halinize bürünün. O anda dondum kaldım. Çocuklarımı hemen odaya kapattım. Yapmayın, etmeyin falan filan. İşte ne yaşadıysanız o anki ruh haline bürünerek anlatınız. Evet değerli arkadaşlar, bir de raportörler taktiksel olarak, stratejik olarak sizi sıkıştırabilirler. Bazıları duvar gibidir böyle, buz gibidir.
Sizi kayıtsızmış gibi dinlerler. Orada stratejik duruyor. Ya da sürekli sorularıyla tahrik ediyor. Sizi tahrik ediyor yani. Sindirmeye çalışıyor. Gerçekten siz o mağdur musunuz? Sindirmeye çalışırken ne yapıyor bu sefer? Siz iyicene aman bu bir uyarı yapıyor. Bu iki uyarı yapıyor. Zannediyorsunuz ki ya bu beni uyarıyor herhalde dışarı atacak ya da beni dinlemiyor ya da bana yanlış karar verecek, adamı kızdırmayayım, ürkütmeyeyim gibi düşünebiliyorsunuz. Bunlar hepsi taktiksel olarak sizi dinliyor. Adam sizin gerçekten mağdur olup olmadığınıza bakıyor. Aynı zamanda taktiksel olarak sizi çelişkiye düşürmeye çalışıyor. Siz de orada eğer pısırık davranıp sinerseniz ister istemez bu adam inandırıcı değil, davasında samimi değil olarak değerlendirecektir. Üstünüze geliyorsa siz de aynı tonda gidebilirsiniz. Yani bu benim önerim tabii. Ben Türkiye'de zaten fikrimi söyleyemediğim için, anlatabiliyor muyum? Buraya geldim. Türkiye'de zaten sindirildiğimizden dolayı ve fikir hürriyeti olmadığı için buraya gelip sığındım. Siz de beni sindiriyorsunuz, bana kızıyorsunuz, bağırıyorsunuz. Ben fikrimi kendimi ifade edemiyorum. Hani burası demokrasi hukuk vardı. Neden böyle yapıyorsunuz bana diye çıkışabilirsiniz. Nezaket ve teknik kurallar içerisinde kaldığınız sürece işe yarayacaktır değerli arkadaşlar. Evet. Raportörün size duvar gibi, buz gibi durmasına takılmayınız. Çünkü raportör buz gibi durduğu zaman siz herhalde bu beni anlamadı deyip biraz daha açılıyorsunuz, biraz daha açılıyorsunuz. Konu açıldıkça gereksiz yere dallanıp budaklanıyor. Orada da çelişkiye düşebiliyorsunuz. Neyi ne kadar anlatmak istiyorsunuz o kadar anlatınız. Onun için raportörün beden diline takılmayınız. Siz kendi davanıza, kendi anlatmak istediğiniz mağduriyetinize takılınız. Raportörün beden dili sizi etkileyebilir ama siz duruşunuzda, belgenizde ve anlatmak istediğiniz evrakta ısrarcı olunuz. Lütfen bu belgeleri alır mısınız? Lütfen bu ifademizi tutanağa geçirir misiniz diye ısrarcı olunuz değerli arkadaşlar. Ağlak olup raportörü hani kanacağını zannetmeyiniz. Doğal olmak daha iyi. Çünkü sizden önce onlarca insanı dinlediğini düşününüz. Yani ondan dolayı sizden önce bir sürü insanı dinlediği için yeterince tecrübeye sahip. Bu sebeple benim tavsiyem doğal olmak, mağduriyetinizi ifade ederken gerçekten ağlamanız gerekiyorsa ağlayın. Ama gülmeniz gerekiyorsa da gülünüz.
Güldürmeniz gerekiyorsa da güldürünüz. Bazen bir fıkra dahi anlatabilirsiniz. Ama mağduriyetlerinizi anlatırken doğal olmak, beden dilinize dikkat etmek, mağduriyetinizi yansıtmak, yaşadığınız olayları yansıtmak ve raportörün beden diline de dikkat etmek suretiyle mülakatınızı yönetmenizi tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Eğer sorularınız varsa, özel sorularınız varsa Oktay Özdemir OO Twitter hesabıma ve Oktay Özdemir OO adlı Instagram hesabımdan da soruları sorabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler efendim.